Güneş girmeyene ve doktor girermiş şifacınız, hepiniz hoş geldiniz. Kadrom bu şekilde şu an için ee, bir süre böyle devam edecek gibi, paketlerden ekstra bir şey çekmezsek önümüzdeki hafta. Vinicius'u satın aldım, Mendy'yi, Eder Militao'yu satın aldık. Burada Darwin Nunez'de geri kalanlar satılamaz. Kendi oyuncularım. Bunu e, Ultimate sürüm Team of the Week paketinden çektim. Bunu da gelişmiş S B C'lerden çekmiştim. Bir önceki videodan görebilirsiniz. E, bu kadroda memnun olduğum isimler: Akanji'den memnunum. Eder Militao çok iyi. Yani bolca bahsediyorum. Mendy keza aynı şekilde. Vinicius da güzel. E, onun harici De Bruyne zaten bahsetmeye gerek yok. Fred yerine Zakaria istiyorum ben ama e, şu sıra biraz parayı trade'e gömüp biraz alsat peşindeyim o yüzden. E, Valverde de çok iyi. Onun harici yedeklerden kullandığım e, burada Kim Min-jae'yi beğendim, biraz denemiştim. Chiesa e, çok iyi kart abi. Kadronuzda kullanabileceğiniz bir oyuncuysa bence tavsiye ederim. Çok iyi kanat için. Ve biraz daha anladığım kadarıyla dört dört iki biraz daha geniş taktikler iyi gibi. E, gerçi bunu deyip dört bir iki bir iki oynuyorum. Bir de dört dört ikim var. E, benim genel olarak kendi kadromdaki oyuncularla görüşüm bu. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. yirmi üç gameplay şu ana kadar benim için çok yavaş geldi. yirmi iki ile alakası yok gibi benim için. Biraz daha geniş dizilişler daha iyi gibi. Bu arada kadrosunda e, Werner güzel. Rüdiger iyi. E, defans hattı iyi. Orta saha şey ama benim kadrom iyi yani şu an. E, Darwin Nunez e, harici güzel. İki tane taktiğim var şu an kullandım. Yani çok öyle taktik paylaşabilecek biri değilim. F M olsa paylaşırım da FIFA için yani oyunda biraz oynayabilmek önemli. Defans oyuncuları bayağı güçlü. E, pace önemli. Yani pace genel olarak tabii önemliydi ama sol analogda dribbling yapamıyoruz. Yani ne bileyim, o biraz sarıyordu gibi. O bir tık eskisi gibi değil. Eder Militao çok iyi. Yani alma fırsatınız olursa yani tavsiye ederim kesinlikle. Yani varlığı bile yetiyor arkadaşlar bazı pozisyonlara. Kaleciyi kurtardı. Kaleciler genel olarak iyi değil. Saçma pozisyonlar var ki videoda da göreceğiz zaten.
A few moments later.
<laughs> FIFA, FIFA yirmi üç kalecileri bak <laughs> net. Bütün Martial. Hiç beklemediğim bir yerden tertemiz bir gol geldi. Dediğim gibi iyi. Defanslar iyi gerçi de. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Bakalım Haaland'ı geçebilecek mi de çok sanmıyorum, ben Haaland'çıyım. Alıverdi. Martial. Budur abi, budur. İlk maçtan leş kuytumuzu aldık. Aga var ya deli.
Darwin Nunez abi. Haalandçı tayfaya selam gönderiyorum buradan. İki hafta sonra Haaland'la oynarken de Darwin Nunez'e gömeriz. Power shot bu işte mesela. Aa, topu unuttun lan, topu unuttun. Adam topu unuttu kanka, kafayı yiyorum bak şu pozisyon. Yani topu nasıl unutabilirsin? <clears throat> Sametciğim aleykümselam. Samet nasıl gidiyor üniversite hazırlığı? Kim bu? Chiesa'ya bak lan. <clears throat> Oy, mesela karşıda bu net bir pozisyondu. Deneyeyim dedim ama Chiesa bayağı iyi getirdi ha topu orada. Genel olarak oyuncular topu kaybedip yıkılıyor orada. Kanka Eder Militao nasıl orada topu alamıyor Fevzi?
Gibi bu arada.
Rosenborg geliyor gibi. <laughs> O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk takımı Sken gibi bu arada.
Rosenborg geliyor gibi. <laughs> O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk takımı Sken
Darwin Nunez. Valla Rashford'ı ben de yaparım gibi kanka ya. Gelsin yani. Benim net bir tane forvet ihtiyacım var. Hani Darwin Nunez zaten sıkıntı, hani olmaz. Rakibin kadrosuna bakalım. Geçmememiz lazım New Gen'ler. Ibanez güzel bir defans attı. Correa, Muriel iyidir. Yani Locatelli kısmından biraz sıkıntı çekebilir. <clears throat> Ama tabii gameplay de önemli. Ama benim kadrom daha iyi. Benim kadrom çoğu kadrodan iyi. Daha iyiye de çekmeye çalışacağız bakalım. Oy. Tertemiz gol attı. <clears throat> Helal olsun. Helal olsun. Benim hatam. Yani temiz gol ama benim hatam var yani. Çok güzel geldik. Abi X X'leri kontrol etmek zor anladığım kadarıyla. Çok iş yapmıyor.
Penaltı mı? Lan nerede penaltı? Martial. Offside bin sekiz yüz yetmişte icat edildi. altmış dokuzda insanlar benim gibi. Abicim o top nasıl içinden geçiyor ya? Devrüm. Bir değişiklik yapıyoruz. İlk yarım yani böyle idareten oynuyoruz ama şimdi bak şimdi işler şu an değişecek mesela. Şimdi şimdi, şimdi üç birden dört üç ya da dört dört oynadım kafamda. Darwin Nunez. Nasıl oldu bilmiyorum. Ben de yani beklemiyordum, nasıl oldu bilmiyorum der ki şimdi atacağımız golü de biliyoruz arkadaşlar, o kadar da değil de yani.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Darwin Nunez. Aha. Çok güzel pas. Darwin Nunez. Ne dedik? dört üç dedik. Bir son last, last one. Vinicius. Yap bakalım dansını. Aa.